Sevginin Annesi kanalımdan herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle görmüş olduğunuz fırın sütlaç tarifimi paylaşmak istiyorum. Sütlaç içinde bolca vitamin, protein ve kalsiyum barındırır. Bu harika tatlıyı isterseniz sıcak veya soğuk tüketebilirsiniz. Hemen malzemelere geçelim. Ayrıca malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. 2,5 su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, 1 silme yemek kaşığı nişasta, çeyrek su bardağı pirinç, 1 adet yumurtanın sarısı, 1 paket vanilya. Bir tencerede yıkanıp süzülmüş pirincin üzerini geçecek kadar su ekleyip haşlıyoruz. Haşlandıktan sonra üzerine süt ve şekeri de ekleyip 10 dakika kadar daha kaynatıyoruz. Bir kasede yumurta sarısı ve nişastayı çırpıyoruz. Üzerine kaynayan sütten 1-2 kepçe ilave ederek sürekli karıştırıyoruz. Bu karışımı tencereye yavaş yavaş ve devamlı karıştırarak ekliyoruz. En son vanilyayı da ekleyip 10 dakika daha pişiriyoruz. Piştikten sonra güveç kaplarına ya da ısıya dayanıklı kaselerimize paylaştırıyoruz. Güveçleri koyduğumuz tepsinin tabanına sıcak su döküyoruz. Fırınımızı sadece üst kısmı çalışacak şekilde 200 dereceye ayarlıyoruz. Sütlaçların üzeri kızardıktan sonra fırınımızdan alıyoruz. Soğuyunca fındık ile servis edebilirsiniz. Bu arada yumurta kullanmak istemeyenler için sütlaçları kaplara paylaştırdıktan sonra üzerlerine biraz süt döküp kızartabileceğinizi söyleyebilirim.
Bugün de bir tarifimin sonuna geldim. Hem lezzetli hem kolay olan bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, gönderi bildirimlerini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolarımın öne çıkması için sizin yorumlarınız benim için çok değerli. O yüzden destek amaçlı kısa da olsa yorum yapmanızı ya da en azından yorum kısmına emoji bırakmanızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere.